Bounce.
Ucuz Bucak Sonundan herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün sizlerle birlikte Doom üç serisine devam ediyoruz. Evet. En son örümceklerin saldırısına uğramıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu yaratığın adı Imp demiştim zaten. Artık yani korkmuyorum demeyeyim de biraz daha kendimi geliştirdim örümceklere karşı. Ama gene de hiç korkmuyorum söylenemez. Tabii ki korkuyorum. Mesela orada örümcek çıktı bir tane. Bu da benim üstüme atladı. Buradaki örümcekleri öldürelim hemen. Daha var mı? Evet, daha geliyor. Yani ee, benim korkumu yenmem lazım diye düşündüm. Hep böyle korku korku oynamamam gerektiğini düşündüm. Ve şimdi tabii ki korkuyorum. Az da olsa korkuyorum yani. Ama korkmam oyuna zevk verecek. Şimdi buradaki mantığı anlatıyorum. Bu odaya giremiyoruz çünkü odada radyoaktifler var. Zehirleyici maddeler var. Bu makineyi kullanarak şuradan, şuradan bu makineyi kullanarak hani şu arcade salonlarında e, hediye alırsın ya, onun gibi. Ama o hileli yani. O direkt bırakıyor. Evet, yeni öğrendiniz belki. Yapacak bir şey yok. Hayatın gerçekleri. Neyse, onun gibi mantık o. Buradan alıyoruz. Bu varilleri, kırmızı radyoaktif varilleri oranın içine atacağız. Şu, şu bölgenin, şuranın. Evet, buradan aşağı yok. Biraz daha yan yapmam gerekiyor.
Şöyle aşağı inelim. Yine olmadı. Bir türlü halledemedik. Şimdi oldu. Close diyoruz ve makine tutuyor onu. Kaldırıyor. Biz bunu oradaki deliğe atacağız. Evet, oraya. Ve open diyoruz ve cık, yapamadım ya. Allah. Bu böyle, bu da böyle gıcık bir bölüm. Yani yapacak bir şey yok. Bunu çekmek zorundayım. Kusuruma bakmayın. Oo. Ve arkadan davetsiz misafir geri zekalı görmüyor, tarıyor. Neyse biz devam edelim işimize. Onları hiç iplemiyorum. Evet, onu kaldırdık. Bu arada onun yakınına geldiğim zaman bip bip sesleri geliyor. O bip bip sesleri bana bayağı yardımcı oluyor. Bir de bakın kaç senelik Doom oyuncusuyum. Daha yeni öğrendim bunu. O da güzel bir şey yani. Buradan open diyoruz ve gördüğünüz gibi onun içine attı. İki tane daha var. İkisini alacağız gene.
Toxic gas levels decreased fifty percent.
Sessiz kaldım biliyorum. Ama ne yapayım, ne konuşayım ki burada. Şöyle aşağı çekelim biraz. O makineyi de görsek. Heh. Bakın ışık yanıyor. Aşağı iniyoruz. Close diyoruz ve çok kolay bir şekilde alıyor. Buradan konteynerleri atacağız.
Evet, buradan onu oraya sepetliyoruz. Evet, open diyoruz ve atış işlemi başarılı. Şimdi iki tane daha var. Bir tane var sanıyordum.
Toxic gas is cleared. Waste disposal area now safe for entry.
Bunu geri alıyoruz.
Marine, we gotta pick up the pace. We got more men down. Bravo team is barely holding their own.
Evet. Aşağı. Ve close yapıyoruz. Onu da yakalıyor. Bu sonmuş. Bakın açıldı. New Objective yazıyor. Yani oradan çıkabiliriz artık. Diğer bölüme geçebiliriz. Bu arada yaz tatili geldi gelecek. Ee, Ulaş kanala aktif değil. O yüzden kanal benim gibi bir şey şu anlık. Ama her an kanala dahil olabilir. Ve örümcekler geldi. Daha var mı? Ben burada hızlı hızlı gideyim. Hiç bulaşmadan. Ve biri mermi sıkıyor. Bu bölümü bu bölümde bayağı zorlanmışım öncekinde. Şimdi bunlar bilgisayar ya. Atışları da isabetli. Her attıkları tutuyor. Benim gibi değil ki. Oyun az önce kasma yaşadı. Niye bilmiyorum. Ayarları da düşük zaten. Bilgisayar kötü herhalde, ondandır. Yo, aslında çok kötü değil yani. Abartacak kadar değil. Bu arada en sonki videoda e, en çok korktuğum bir şey olan örümcek çıkınca ben şaşırdım. Çünkü son bölümlerde çıkıyordu. Öyle hatırlıyormuşum. Yanlış hatırlıyormuşum. Ee, bir tane daha canavar var. En çok korktuğum. Onu görünce göstereceğim. Zaten gene videonun başlığı olacak. yüz iki. Yok. Değilmiş. Öyle şu an niye korkmuyorum? Aslında az önce sıktım biraz kendimi yani. Ee, korkmamak için sıktım kendimi. Hep korkunca da olmaz. Çünkü bu zor bir oyun arkadaşlar yani. Hep korka, ko-, e, korkarsak olmaz. Evet, kod bulamadım. Maalesef bu kabini açamayacağım. Bu da zaten kırık mı, kilitli mi?
Zigzag çizdim, adama vurdum. Adamı da avladık. Ama canımız bayağı az. Ee, bu oyunu merak eden arkadaşlarımız varsa oynamalarını tavsiye ederim. Ama yaşları e, on üç üzeri olsun en azından. on iki üzeri olsun. Ben on beş yaşındayım. Yaşları büyük olsun yani. Ve oyun kaydoluyor. Evet, güzel bir oyun, tavsiye ederim size. Bence çok güzel bir oyun. Aa, örümcek. Ah. Nereden çıktı lan o? Biz şimdi buraya gelelim. Burada bayağı bir zorlanıyoruz arkadaşlar. Astır ya. Ölebilirim. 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 Ananı. Arkadaşlar yani ne kadar kendimi sıksam da, ne kadar şey yapsam da bu örümcekler gene gelecek. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hani videonun başlığını gene mi örümcek koyayım ya? Ya yapma ya. Dayı yapma ya. Ağzına sıçtılar arkadaşlar. Ölebilirim şu an. Geri zekalı ne yapıyorsun orada? Bak bak şuna bak. Domuz ya. Terledim yemin ediyorum ya. Ay Allah belanı. İşte bunlardan bahsediyorum ben. Kafaları ters, Allah'ın cezaları. Ya puşt. Sen nereden çıktın? Bak bak bak. Örümceği öleceğiz ya. Örümceği öleceğiz ya. Ya ağzına sıçayım ya. Kapı açılıyor bir de.
Bir de kapı açılıyor. Ya sıçacağım ağzına ya. Öldüm arkadaşlar, öldüm. Öldüm. Ya ben bu piçlerden çok korkuyorum. Yani ne diyeyim? Canım bir, bir. Kaydoluyor bir de. Bir de kaydoluyor. Can yok mu ya? En azından bir can aldık. Oha! Ne oluyor lan? Kombolu tecavüz arkadaşlar. Kombolu tecavüz. Vallahi da kombolu tecavüz. Hiç can yok mu ya? Hiç can. Zırh var, mermi var, can yok. Sen bana can ver, can. Heh. Buldum bir tane. Evet. Bu bölüm bayağı zorlu geçiyor. Görüldüğü üzere. Burada yani bir canla kaldım, iki canla kaldım. Ama ölmedim hiç. Çok atraksiyonlu bir bölüm geçiyor. Adamımız yorulmuş şu an. Koşamıyor. O da ne? Buradan çıkmam lazım benim. Çok garip bir bölümdü. Gerçekten oyunu bırakacaktım. O derece. Hani oyunu vallahi da yarıda bırakacaktım. Ve bölümün sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bence en güzel bölüm buydu şu ana kadar ki. Hem örümcek çıktı hem o ayılardan çıktı. Gerçekten de çok güzel bir bölümdü. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.